Thapki! Kızım! Kızım benim. Thapki, Thapki sen iyi misin ha? Merak etme, hepimiz senin yanındayız kızım.
Evet kızım.
Merak etme.
Kızım ağlama lütfen, ağlama.
Tamam.
Bihan, sen herkesi alıp eve gel. Ben bu hayvanı hapse götüreceğim.
Bihan!
Bihan'ı bıçakladı.
Yaklaşmayın, çekilin. Baba sen her zaman pes etme derdin. Bugün ya Dhruv ölecek ya da Dhruv'un düşmanları.
Delirdin mi sen? Bırak Thapki'yi.
Bırakmayacağım. Thapki benim. O benim ilk aşkım.
Yeter artık, biz senin aileniz.
<laughs> Aile mi? <laughs> Aile mi? Ne? Ne? Bu mu aile yani ha? Bu aile neredeydi? Benim annem, kardeşim, benim eşim beni kandırdığı zaman neredeydi? Siz saniyeler içinde bütün hayatımı mahvettiniz. O zaman ailem neredeydi ha? Bugün ne olursa olsun ben Thapki ile evleneceğim. Eğer hepinizi tek tek öldürmek zorunda kalsam bile.
Dhruv!
Sen sus, yoksa Thapki'yi...
Dhruv, artık olanları geri alamayız.
Elbette alırız baba. Burada <laughs> hemen Thapki ile yeminleri ederek olanları geri alacağım. Baba, geriye sadece bir yemin kaldı. Herkes şu odaya geçsin. Herkes şu odaya geçecek.
Dhruv bak dinle.
Hey! Ne dedim ben? Herkes sessizce şu odaya geçsin.
Ah, aman tanrım, aman tanrım Dhruv, lütfen Thapki'ye zarar verme.
Bunun kararını ben veririm. Siz içeri geçeceksiniz.
Dhruv! İstersen beni öldürebilirsin ama Thapki'yi senden mutlaka alacağım.
<laughs> Öyle mi? Şimdi konuş. Thapki hayatta kalmazsa o zaman kimi alacaksın? Baba içeri gir. Baba lütfen içeri gir.
Hayır.
Onu gerçekten öldürürüm.
Hayır, hayır.
İçeri gir.
Gel lütfen.
İçeri gir baba. Çabuk. Çabuk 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 hadi içeri girin. Acele edin.
Hey sen! Sen niye dışarıdasın? Ha? Niye dışarıdasın?
Dhruv, ben neden gireyim ki? Neden gireyim? Ben senin yanındayım. Sana yardım ediyorum. Ben bu insanları anlamıyorum zaten. Onları sevmiyorum da. Sen bu ahmaklara istediğin gibi bir ceza verebilirsin. Ben senin yanındayım. Bak lütfen bana bir şey yapma. Sen ne istersen onu yaparım. Lütfen.
Kes! Kes, çok konuşuyorsun. Sessizce orada dur.
Ne yapıyorsun sen?
Thapki'yi elde etmek için her şeyi yaparım. İçeriği görüyor musun? Zehirli gazla dolu. 5 dakika. 5 dakika içinde içerideki herkes tek tek ölecek. Hey! Yaklaşma. Bu odanın kumandası bende. Sadece ben gazı kapatabilirim. Ben kurtarabilirim. Herkesi kurtarırım. Ama şartlarımı kabul edeceksin. Ben ne diyorsam onu yapacaksın. Yoksa bu insanların hepsi ölecek.
Ne istersen yapmaya hazırım. Herkesi bırak. Onlardan ne istiyorsun? Öldüreceksen beni öldür.
Bir an ben seni öldürmek istemiyorum. Ama evet, Thapki ile arandaki sevgiyi öldürmek istiyorum. Sen Thapki'ye sahtekarlık yapıp onunla yeminler ettin ya, o yeminleri bozacaksın ya. Hepsinden döneceksin.
Böylece aranızdaki evlilik bitmiş olacak. Sonra Thapki benim olacak. Tamamen benim olacak. Anladın mı kardeşim? Ha? Yeminleri bozacaksın. Bak, çok az vaktimiz kaldı. 5 dakikanın ikisi çoktan geçti bile. 3 dakikan kaldı. Ya sen?
Ah, evet. Evet.
Duaları biliyorsun. Duaları biliyorsun değil mi? Yap hemen.
Ben duaları nasıl okuyayım? Ben sadece başını hatırlıyorum.
Sonuçta hatırlıyorsun ha? O zaman okumaya başla. Çünkü ikisinin arasındaki bağı koparmamız gerek. Hadi hadi Bihan, acele et. Vaktimiz yok. Bu arada 2 dakika kaldı. Sonra her şey sona erecek. Hem de her şey. Ne düşünüyorsun ha? Hadi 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 hadi. Acele et, acele et. Sen de oku. Oku. Duaya başla hemen.
Tamam.
Başla. Hadi. Tepsiyi al.
Tamam, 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 tamam. Alıyorum.
Ne düşünüyorsun Bihan? Hadi acele et hadi.
Boş olun.
Çabuk ol. Şimdi 4 yemin de bozuldu. Thapki, şimdi sen öne çık. İşte şimdi son yemin kaldı. Ondan sonra aranızdaki bağ sonsuza kadar kopacak. Hadi hadi acele edin.
Boş olun. Thapki.
Shut up! Hey!
Dhruv, ne yapıyorsun sen Dhruv? Yapma!
Hayır, hayır yapma, hayır. Sensin. Suçlu sensin. Ha? Bunların hepsi senin yüzünden oluyor. O zaman seni öldüreceğim. Hikaye sona erecek, bitecek. Thapki de benim olacak, değil mi? O zaman seni öldürmem gerek.
Dhruv hayır! Hayır Dhruv!
Hey! Sen beni bir kez daha kandırdın. Seninle sonra ilgileneceğim. Senin icabına sonra bakacağım.
Dhruv ne yapıyorsun? Yapma!